Sevgili arkadaşlar merhaba. Strateji robotumuzu nasıl kullanacaksınız? Onu bir hemen kısaca anlatmak istiyorum. Strateji robotunda kurguladığınız bir strateji, bir gösterge veya benzeri bir sistem, yani ne olursa olsun fark etmez. Bundaki oluşan alım satım fiyatlarını toplu olarak alım satım fiyatlarını toplu olarak emir gönderebilme şeklinde uygulayabilirsiniz. Şöyle ki hemen kısa bir çalışma yapalım. Evet, strateji robotumuzu açtıktan sonra, yani görüyorsunuz şurada strateji robotumuzu açtıktan sonra bunu kurguladığınız bir zaman içerisinde dilimi ne diyelim? Mesela zaman dilimi 200 bar, 300 bar, çok fazla geriye gitmeye gerek yok. Bunu 200 bar, 300 bar gibi şeklinde burada şöyle yapalım. 200 bar diyeyim ben. Evet. Kurguladığımız mesela buralarda alım satım noktaları oluşturmak istiyoruz. Veya şöyle bir göstergemiz var. Bu göstergede alım satım noktaları oluşturmak istiyoruz. Bunu robotta çevirmek istiyoruz. Robotta alım satım yapsın istiyoruz. Onun için şöyle diyelim. Örneğin robotumuz şuradan al yaptık. 1280'de al yaptık. Ne yapıyoruz burada? Otomatikman geliyoruz. OPT1'e 1280 diyoruz. Burada al yaptık. Satış yerimiz ne olsun? Mesela çalışıyoruz. Diyelim biraz geri geleyim şimdi. Şöyle biraz geri geleyim ki şöyle bir trend çalışması yaptığımızı düşünelim. Diyoruz ki kardeşim bizi de şu kullanmadıklarımı sileyim, en azından bize zarar olmasın. Şöyle bir trend çalışması yaptığımızı düşünelim. Diyoruz ki burada şöyle bir trend, evet şöyle bir trend çalışması. Şurada aldık. Burada destek oluşturduk. Tamam. Burada da diyelim ki 1234'te de satsın. 1335'te de 34'te de açığa satsın. Yani burada 1317'de satsın. 1334'te açığa satsın. Satış için ne yapıyoruz? OPT2 diyoruz ki 1317 satış diyoruz. Evet, 17'de satış yaptı. 1300 35'te de açığa satış yapsın. Bakın burada ne yaptı? Aldık. Burada sattı. 1335'e geldi. Açığa sattı. Alış için de burada daha önce gerçi aldı vermiştik. Alış için de şuradaki desteğimizi kurgulayalım. Açık pozisyonu kapat için yani daha doğrusu. 1309 diyelim. 1300 OPT 4 1309. Evet, burada pozisyonun kapandığını göreceksiniz. Burada kapandığını ve satış için satış rakamlarının hala da şurada geçerli olduğunu, trendin yani şu kullandığınız trend içerisinde geçerli olduğunu göreceksiniz. Yani buraya geldiğinde satacak bu trend şu 1335 seviyesine geldiğinde sat sinyali devam edecektir. Şu aşağıda da 1304 seviyesine geldiğinde al kurgulamı devam edecektir. Yani al derken açığa satış devam edecektir. Açığa satışı kapatma pozisyonu devam edecektir. Al pozisyonu için ise şuradaki verdiğiniz fiyat 1280, yani 1280 şuralara geldiğinde de alım yapacaktır. Sistemi böyle kullanacaksınız arkadaşlar. Bu strateji robotumuzu bu şekilde kullanabilirsiniz. Bunu aynı şekilde buradan ne yapabilirsiniz? Robota bağlayabilirsiniz arkadaşlar. Sonrasında güncelleme yaparak buradan robot simülasyonu hesaplattırarak, yani simülasyon derken herhangi bir otomatik size bir şey vermeyecek. Sizin belirlediğiniz rakamlarda alım satım yapacaktır. Onun haricinde bir alım satım yapmayacaktır. Örneğin siz değişken, diyelim ki burada bir aldınız sattınız, tamam, burada sisteminizi değiştirdiniz. 1371'de açığa satmasını istiyorum. O zaman ne yapıyorsunuz? Açığa satış yerine geliyorsunuz, burasını 1371 olarak belirliyorsunuz. Tabii ki o zaman ne oluyor? Buradaki önceki sinyaller kayboluyor. 1371'i hedef alıyor kendisine açığa satış için. 1275'i de pardon 80'i de burada belirtilen 1280'i de ne yapıyor? Kendine alış. Şurasında alış. Açıktan açığa satıştan sonra da 1309'da kendisine açık pozisyonu kapat olarak belirliyor. Ben biraz önceki yaptığım ayara geri dönüyorum. Sizin görmeniz açısından. Bu şekilde bir kurgulamda çalıştırabilirsiniz arkadaşlar. Hepinize saygılar, sevgiler.